Arkadaşlar hepinize selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Acayip güzel atmış. Enfes atmış, enfes. Şu an var ya, oyunu hakikaten çok güzel atmış. Şöyle bir bahis almak istiyorum şu tarafa. Arkadaşlar şöyle kısaca bir Telegram kanalımdan bahsedeyim. Burada yatırım çekimlerim, yaptığım tüm etkinlikler kanıtlıdır. Yorumlar kısmına bırakacağım. Hepinizi bekliyorum. Çok kısa hızlıca gösterdim. 6 kişiye en son 1000 TL vermiştik. Hop 6 olur, güzel. <coughs> Son kez o bölgeye atması lazımdı. Bence bir tur daha bu bölgeye atar. Biraz geniş alayım. Çünkü takıldı kaldı buraya. Son kez bence bir tur daha gelir. 4600 liralık bir bahisim var bu bölgede. 6 kişiye 1000 TL Papara'dan gönderdik. Telegram kanalımda yürü lan yürü lan, biraz daha yürü. Güzel olur. 25'e girsen daha iyi olurdu aslında. Ona da eyvallah diyeceğiz. Son bir tekrara daha gidelim. Şu 13, şu 36 olsun. Şu da 25 olsun. Şu da 34 olsun. 6 kişiye 1000 TL Papara'dan gönderdim arkadaşlar. Yorumlarda açık, Telegram'da gelip görebilirsiniz alan kişileri de. Adaletli bir şekilde çekilişleri yapıyorum internet üzerinden. Düşersen kalırdın be. Kal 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 kal. Eyvallah eyvallah. Fazla bir şey yazmadı ama. Şimdi 15, 20, 33 tek. Artık bölge tekrarından çıkar diye düşünüyorum ben. 26 ve 1'in komşularına şöyle asılıp 2 katı diyelim. 26 ve 1'in komşularına asıldık 15'ten sonra. Şimdi 10 kişiye 1000 TL dağıtmayı düşünüyorum. Bunun için yapmanız gereken kanala abone olup YouTube kanalına, Telegram kanalını yorumlar kısmına bırakacağım. Oraya katılın. Siktir ananı sikeyim. Oraya katılın. Katıldıktan sonra zaten çekilişe hak kazanmış olacaksınız. Şöyle bir 32'ye bombayı bıraktım. Düşer mi düşmez mi bilmiyorum ama 32'ye bıraktım bir şeyler.
35 olur. Mükemmel. 22-35. Eski videolarımın hepsinde söylüyorum zaten. Çok güzel. Şimdi bir 9'lu bir sayı da atabilir. 9'u da bizzat atabilir. Ben şöyle 9'un komşularına sallayacağım abi. Hakikaten de sallayacağım. Sağlam salladım. 9 gelirse 28 bin liraya yakın. Yok. Daha fazla herhalde. Bir bakalım, eğer 9 gelirse 28 bin liradan fazla yaparsın. 32! 32 be, işte bu. Mükemmel. Adamsın lan adam, adam. Arkadaşlar burada 17 ve 9 ön plana çıkan sayılar. Hakikaten 17 ve 9'un komşularına şöyle son bir bahis alacağım. 17 ve 9 ön planda olan sayılar. Bakın 22-35 yaptı. 32-35 17'yi sever. Yani Orfalines'tan bir sayı gelmesi lazım. 17 ve 9. Yapabilirsin be. Yapabilirsin. Ananı sikeyim. O da olur, eyvallah diyeceğiz. Ben bu bahisi bir bozayım, şöyle yapayım. 17, 9, 32, 35, 22 tek. 12 tek, 0 tek. Şöyle 17 ve 9'un komşularına asılacağım. Aslında orta sütunu da atabilir. Yani 2, 5, 8, 11, 14, 17 buradaki olan sayıların olduğu sütun. Dön geri be. Olur. Mükemmelsin. 17'nin komşuları güzel. Çok güzel. Şimdi son kez de bir zero bölge istiyor bu. Geniş alacaksınız burada. Sağına soluna kaçabilir diye. Son kez bence bir zero bölge istiyor. 35, 32, 28 var arkada. Son kez zero bölgenin içinde kalır bu top. Düşersen gelirsin, gelirsin. Çok güzel. Aynen öyle. Dediğimiz gibi. Mükemmelsin. Ulan 15, 20, 33 tek, 12 tek, 0 tek, 31 tek. Şöyle birin komşularına bir yayacağım ya. Son bahis, son bahis dedik, çıkamadık. <coughs> Düş be, düş. 15 kal, 15'te güzel. Tamam olur. 15 olur. 15, 20, 33. Şu 32, şu 19, şu 6'nın tekrarı 27 tek, 13 tek. Yok ya, bu bahiste fazla bir fikrim yok aslında. 6'nın komşularını tekrar edebilir de 6'ya yakın tüm sayıları aldım zaten. 6, 27, 13. Yani 6'ya yakın sayıları tek attım. Ananı sikeyim, işte bu be. İşte bu. 15, 20, 33 ya. Arkadaşlar bana bu miktar yeterli. Son kez ama 15'in komşularını atacak bu. Altılı bir sayı da atabilir aslında. Bir dakika. Açıl bakayım, şöyle bir yayalım şuraya birazcık. Bu bahis son bahisim olsun. Güzel bir miktar kazandık. Yeterli bence. 10 kişiye 1000 TL'lik bir çekilişimizi yapacağız. Dediğim gibi yorumlar kısmına Telegram kanalımı bırakacağım. Yürüt. Ananı sikeyim, yürütmedi. Şu parayı tek atacağım. Atacağım, tek de gelecek. Son bahis 1700 liralık tekimi salladım. Yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi hepinizi Telegram kanalına bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.